Nasıl konuşuyorsun sen benimle ağzına soğanı falan?
Daha yayını yeni açtım. Ye- yeni yayını açtım. Bir dakika sus.
Düzgün konuş. Düzgün konuş abi.
Bir dakika sus. Lan sussana.
Kızdırma beni.
Lan sus lan.
Sustum. Sustum. Bana ağzına tutun.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Nasıl konuşuyorsun soğan?
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayınımı yeni açtım.
Hoş bulduk.
Lan sana mı diyorum? L G teşekkür ederim.
Tamam.
Sen arkadaşım mısın benim? Sen benim sen benim partnerimsin.
Abi yapıştırın gelsin inşallah. Vurun abi. Onur abiye basalım.
Sen, sana bir basarım.
Ne abi?
Sen benim partnerimsin oğlum, partnerim. Biz seninle swinger yapacağız.
Hamza abi hoş geldin. Allah'ın aslanı Hamza abi.
Arkadaş oğlum sussana, bir selam veriyorum insanlara.
<laughs>
Ahlaksız.
Abi. Bak ahlaksız diye konuşma bana.
Allah Allah. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bunu her zaman alamadığım için baştan istek attığı için kabul ettim. Ee, uzun süredir kaylarla yayın yapamıyorum biliyorsunuz, yasak olduğu için. O yüzden yayını aldım kendisini.
Abi. Sen kaysın. Sen kaysın.
Ne?
Sen kaysın.
Ama bu yaşa geldim. Bu kadar asım gördüm. Böylesini görmedim.
Bana kaydayıp duruyorsun ya.
Vay. Öyle mi Ali?
Bana niye kaydıyorsun abi sen ya? Ben kay değilim.
Senden on bir on iki yaş büyük olan abine bugüne kadar Onur abi lütfen bana yardımcı ol. Onur abi böyle olmuyor dediğin abine yirmi beş kişinin içinde yirmi beş bin tane adamın içinde, kardeşimin içinde kay mı diyorsun?
Abi sen bana kay dedin. Abi sen de bana dedin.